Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile makine öğrenmesi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Overfitting sorunu ile ilgili de yine birkaç çözüm yöntemini de öğrendikten sonra bugün yeni bir kavramdan sizlere bahsetmeye çalışacağım arkadaşlar. Kavramımızın adı batch size dediğimiz bir kavram. Aslında bir hiperparametre yapısı. Şimdi biliyorsunuz derin öğrenme modellerinin çalışma prensibinde aslında daha iyi bir model ortaya çıkartabilmek için çok büyük verilerle ve çok güçlü işlemcilerle desteklenerek aslında modelleri ortaya çıkartmaya çalışıyor. O yüzden eğitim verisinin büyük olması bizim derin öğrenme modellerinin performans, bunu bellek üzerindeki etkisi veya zaman açısından da düşünürseniz oldukça maliyetli bir yapı aslında. İşte bu noktada bu maliyeti bir nebze olsun optimal düzeyde tutabilmek adına bir hiperparametre kullanılıyor arkadaşlar. Ve bu hiperparametre yapısına da batch size ismi veriliyor. Şimdi öncelikle tanım vesaire yapmayacağım. Bir örnek üzerinden sizlere ne anlam ifade ettiğini kısaca anlatmaya çalışacağım ve daha faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi bir NumPy kütüphanesi alalım. As N P diyelim arkadaşlar. Sonra from scikit-learn model selection import train test split yapısını alalım. From Keras şöyle modellerden models import sequential model yapısını alalım. Sonra Keras layers'ları alalım. Import dense diyelim. Şimdi tamamen uyduruyorum. Bir rastsal sayı üretiyoruz aslında. X için şöyle random nokta şöyle rand on bin tane verimiz olsun. Şöyle on bin tane, on tane de değişken atasın x'e. N P nokta random rand yine on bin tane, bunda da bir tane olsun. Şöyle bir okuyalım, herhangi bir sorunumuz var mı? Aslında on bin tane, on tane değişken olmak üzere bir array yapısını oluşturduk. Şimdi devam edelim. E, model kısmına çok fazla takılmayın. Sadece bu hiperparametre noktasını ne anlam ifade ettiğini sizlere göstermeye çalışacağım. X train virgül x test virgül y train virgül y test eşittir train test split yapısını çağırıyoruz. X'i gönderdim, Y'yi gönderdim. Şöyle bir test size, bunu da sıfır nokta iki gönderelim. Random state yapısına sıfırı gönderelim. Şimdi şunu tekrardan kopyaladım. Şuraya yapıştırdım. Artık şunlar validation olsun. Test değerleri. Bunları da eğitim datasetinden alacağı için bunu da train yapalım. Test size değerini de sıfır nokta bir gerçekleştirelim. Artık e, verimiz hazır. Şimdi modelimizi kuralım. Model eşittir dedikten sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? İlk önce sequential yapımızı çağırıyoruz model için. Daha sonra ne yapmam gerekiyor? Artık katmanları hazırlamam gerekiyor. Bunun için ise dense yapısını kullanıyorum. Model nokta add dense dedim. Şöyle on tane olsun. Input dim. Bunun on olduğunu biliyorum. O yüzden shape kullanmadım. Ee, aktivasyon fonksiyonu da yine gönderelim. Şuna da relu diyelim. Şöyle bir çalıştıralım. Şöyle aşağıya doğru indirelim. Ee, şunu altı yapalım. Çok önemli değil buralar. Sadece modelin çalışması için bir süreç hazırlıyorum. Yaptığım tek işlem o. Şunu da hatta isterseniz şöyle lineer yapalım. Lineer yapıda olsun. E, katmanları ekledik. Model nokta compile diyorum. Loss fonksiyonu şöyle M S E olsun. E, optimizer dediğimiz ne yapalım? Adam'ı gönderelim. Metrics yapısını da yine şöyle M S E yazalım. Sonra modelimizi fit etmemiz gerekiyor. X train, Y train, virgül, validation datasetimi göndereceğim. Şöyle X val, Y val diyorum. Daha sonra ne yapacaktık arkadaşlar? Epoch değerimizi gönderiyoruz. Epoch'u da atıyorum. Şöyle yüz gönderelim. Verbose'u sıfır yapmıyorum çünkü ekranı görmemiz lazım. Şimdi isterseniz bir çalıştıralım. Öncelikle neye bakacağız? Şimdi bakın, ben yüz tane epoch değerini girdiğim için aslında bu epoch yüze kadar tamamlıyor. Ama her bir epoch altında bir sayı var. Ve bu bir adım aslında. Her epoch kendi içerisinde bir adımlama yapıyor. Ve bu adım yapısı, dikkat ederseniz bu e, modelimizde iki yüz yirmi beş sayısı. Peki bu bizim için ne anlam ifade ediyor? Biz bu yapıya arkadaşlar toplu iş sayısı adını veriyoruz. Aslında şu ikinci kısım, çünkü burası sıfırdan başlıyor. Her bir epoch için gidiyor gidiyor iki yüz yirmi beş olunca duruyor. Diğer epoch'a geçiyor. Yani her bir epoch içerisinde de belirli sayıda bir adım yapıyor. Şimdi batch size dediğimiz olay da aslında buraya bağlanacak. O yüzden şu iki yüz yirmi beş sayısı nereden geliyor? Öncelikle onu bir gösterelim size. Şimdi toplam iş sayısı dediğimiz şöyle T I S diye kısaltalım. Eşittir veri kümesinin, yani eğitim veri kümesinin boyutu. Şöyle veri kümesinin boyutu arkadaşlar, eğitim veri kümesi. Bölü parti iş boyutu dediğimiz veya parti boyutu dediğimiz parti iş boyutu dediğimiz yapı. Parti iş boyutu zaten artık batch size dediğimiz yapı arkadaşlar. Batch size dediğimiz yapı. Şimdi veri kümemizin boyutunu öncelikle bir kontrol edelim. Şurayı şöyle bir zaten bitmiş. Ee, şöyle print x train shape diyelim. Kaç tane verimiz var eğitim setimizde ona bakalım. yedi bin iki yüz tane. Şunu silebiliriz. O kendisi devam etsin. Problem değil. yedi bin iki yüz. Bu sayıyı öğrendik. Veri kümemin boyu yedi bin iki yüzmüş. T I S dediğim toplam iş sayım kaç? iki yüz yirmi beş. Bu da iki yüz yirmi beşmiş. O zaman batch size yapısı ne çıkacak ona bakalım isterseniz. iki yüz yirmi beş eşittir yedi bin iki yüz bölü B S diyelim batch size'dan. Bu durumda arkadaşlar batch size yapısı otuz iki değerini verecek. Şöyle de hemen isterseniz hesaplayalım. Bölü iki yüz yirmi beşten otuz iki değerini verdi. Peki bu otuz iki değeri, e, nereden geliyor? Sonuçta ben bir sayı vermedim. Şimdi şuradan, e, dokümantasyona girdiğinizde fit metodunun altında burada batch size var ve ilk olarak burada none olarak görüyorsunuz. Şöyle aşağıya geldiğinizde batch size yapısının bir integer veya none değeri alabildiğini ve default olarak da otuz iki sayısına sahip olduğunu bu noktada görebiliyoruz arkadaşlar. Demek ki benim burada otuz iki bulmam aslında bir tesadüf değil, bir yapının ortaya çıkartmış olduğu bir sayı. Yani batch size'ın epoch alt, altındaki toplam iş sayısına direkt olarak etkisi olan bir yapı. Peki toplam iş sayısı dediğim yapı ne arkadaşlar? Bu yapı işte her bir epoch içerisinde işlenen veri yapısını, veri sayısını aslında bizlere gösteren bir değerdir. Aslında veri sayısı demeyelim çünkü aslında batch size veri sayısıdır. Onun sonucunda ortaya çıkan, e, bir iş yükü diyebilirsiniz. Yani iki yüz yirmi beş tane iş yükü diyebilirsiniz. Ve bu durumda iki yüz yirmi beş değerini ortaya çıkartan batch size ve örneklem veri setimin boyutu, zaten örneklem veri setimin boyutu herhangi bir problem yok.
Burada işte diyor ki ben T I S'te, yani şurada çıkartmış olduğu iki yüz yirmi beş sayısını şu şekilde diyor. Her bir epok içerisinde ben otuz ikişer tane veri alırım toplam veriden ve bunu da kaç tane adım yapıyorsa toplam veriye kadar işte her bir epokta o kadar adım işlerim diyor bize arkadaşlar. Yani sonuçta buranın otuz iki olması yedi bin iki yüz tane verinin otuz ikişer tane seçilmesi her bir it-, iterasyon da diyebiliriz aslında bunu. Ama epokta karşı, e, karıştırmayın. Her bir epoğun altında olan işlem aslında bu. Her bir epok için iki yüz yirmi beş tane iterasyon yapıyor. Yani iki yüz yirmi beş tane adım yapıyor. Ve bu iki yüz yirmi beş ise benim örneklem, eğitim örneklem sayımın batch size'a bölünmüş hali. Yani gidiyor yedi bin iki yüzden otuz iki tanesini alıyor. Sonra gidiyor otuz ikisini alıyor. Gidiyor otuz ikisini alıyor. Bu şekilde toplamda iki yüz yirmi beş tane adım ortaya çıkartıyor ve iki yüz yirmi beş değerine ulaştığında bir epok yapısı bitiyor ve ikinci epoğa geçmiş oluyor arkadaşlar. İşte batch size yapısı bizim için önemli olan ve görevi de aslında parti iş boyutu dediğimiz toplam veri kümesinin içerisinden alınan örnek sayısı. Yani eğitim süresi içerisinde de parçalıyor bu verileri ve otuz iki, mesela otuz iki ise otuz iki otuz iki alıyor. Nereye kadar? iki yüz yirmi beş tane adım yapana kadar ki iki yüz yirmi beş adım sonunda bir epok bitmiş oluyor ve diğer epoğa geçiş sağlamış oluyor arkadaşlar. Peki batch size yapısı değişirse ne olur? Yani şimdi formülü artık biliyoruz. Mesela altmış dört değerini alırsak bu sefer toplam şöyle T I S diyelim. yedi bin iki yüz, yedi bin iki yüz bölü altmış dört. altmış dört almış olsaydım bu da yaklaşık işte yüz on iki nokta beş, yüz on üç diyelim. Şöyle yüz on üç değerine tekabül etmiş olacaktı. Eğer ben batch size default olarak değil de kendim bir parametre, hiperparametre olarak göndermiş olsaydım her bir epok içerisinde artık iki yüz yirmi beş tane adım değil yüz on üç tane adımda bitirmiş olacaktı. İsterseniz şöyle deneyelim. Geldim şuradan fit, e, yapısının içerisine. Batch alt tire size diyorum ve altmış dört değerini gönderdim. Yani otuz iki olan default değerini yukarı çektim. Çalıştırdığımda kaç bulmuştuk? yüz on üç bulmuştuk. Bakıyorum artık her bir epok adı altındaki toplam adım sayısı yüz on üçe düşmüş oldu. Demek ki batch size'ı arttırırsam ben bu durumda E, tabii ki gözlem sayısı aynı olmak koşuluyla bunu söylüyorum. Batch size'ı yukarı doğru çektiğimde her bir epoch içerisindeki adım sayısını ben aşağıya doğru çekmiş oluyorum. Çünkü otuz ikide iki yüz yirmi beş tane adım yapıyordu. Ama ben altmış dörde çıkarttığım zaman artık yüz on üç adım olarak bitiriyor her bir epoch. Küçük bir sayı seçersem, mesela sekiz gibi bir sayı seçersem bu durumda işte yedi bin iki yüz bölü sekizden bu sefer dokuz yüz adıma çıkartmış oluyorum. Yani batch size aşağıya çekersem toplam adım sayısını yukarı, batch size'ı yukarı çekersem toplam adım sayısını aşağıya doğru çekmiş oluyorum arkadaşlar. E o zaman hocam biz sürekli, e, batch size yapısını, e, yüksek seçelim ve her bir epoch'un içerisindeki adım sayısını düşürelim. Hem daha az bir işlemci gücüne, e, lazım olur, hem de daha çabuk biter şeklinde düşünebilirsiniz. Ama batch size yapısı sadece zaman ve bellek maliyetine etki etmiyor. Modelin kalitesine de etki eden bir yapı. Çünkü öğrenirken kaçar tane eleman aldığını, e, önemli bir nokta. Neden biliyor musunuz? Şimdi atıyorum her bir yapı içerisinde mesela beş tane örnek olduğunu düşünün. Başka bir, e, adım içerisinde de yirmi beş tane örnek olduğunu düşünün. Şimdi model beş taneden mi daha iyi öğrenir yoksa yirmi beş taneden mi daha öğrenir? Şimdi artık biliyoruz ki derin öğrenme ne kadar farklılık görürse, veriler üzerinde ne kadar farklılık görürse aslında o kadar iyi öğrenebilen bir yapı. Ve işte bu noktada batch size'ı ayarlarken dediğim gibi bir hiperparametre ve bu bir optimal düzeyde olması gerekiyor. Eğer ben batch size'ı sürekli yukarı çekir, çek, çekip de adım sayısını aşağıya düşürür isem bu durumda evet her bir epok daha az adımda işlem bitirecek ama bu sefer de farklı sonuçlar ortaya çıkabilecek arkadaşlar. Bunu isterseniz şöyle sözlü olarak e, batch size'ın yüksek veya düşük seçildiğinde neler olabilir? Onları şöyle bir iki cümleyle sizlere anlatmaya çalışayım. Şimdi daha büyük bir batch size seçersek bellek verimliliği açısından daha etkilidir. E, bu bir batch yapısında daha fazla örnek işleyebildiğinden verileri bellekte daha az sıklıkla yüklememiz anlamına geliyor. Zaten bu noktada e, bellek verimliliği açısından etkili diyoruz arkadaşlar. E, daha hızlı bir eğitim süreci ortaya çıkartmış olabiliyor. Tabii ki daha büyük bir batch size, ne dedik? Daha düşük adım ve daha hızlı bir sonuçla ortaya model çıkartmış oluyor. Şimdi büyük batch size yapısı tabii ki eğitim sürecinde daha istikrarlı bir gradyan tahmini sağlayabiliyor arkadaşlar. Bu bir batch yapısına daha fazla örnek işlediğimiz için gradyanların daha iyi bir temsili olduğu anlamına gelebiliyor. Ee, ancak tabii ki bu durumda boyut artıyor. Yani batch boyutunun artması problem ortaya çıkartıyor. E, modelin kendi ağırlıklarını güncelleme hızını da yavaşlatan bir unsur arkadaşlar. E, daha küçük bir batch yapısı seçerseniz bu durumda epoch'un işleyeceği biliyorsunuz artık daha fazla adım ortaya çıkıyor. Ancak bu noktada da daha fazla adım demek daha fazla veriyle aslında e, ilgileniyor demek arkadaşlar. Bu da tabii ki e, iyi yanları da var, kötü yanları da var. Verinin işlenmesi, öğrenmesi açısından iyi bir süreç olsa da bu sefer de e, verimlilik, yani bellek verimliliği, zaman verimliliği üzerinde tabii ki olumsuzluk ortaya çıkartabiliyor arkadaşlar. Yani aslında batch size'ın aşağı veya yukarı gitmesinin neyi değiştirdiğini biliyoruz. Ama bu her zaman epoch'un her bir adımının daha düşük olması çok iyidir, hep öyle yapalım anlamına gelmiyor. Yani her zaman e, bir hiperparametrenin amacı o zaten. Hiperparametrenin bir optimal seviyelerde tutmamız gerekiyor. Optimal seviyelerde tutmaz isek arkadaşlar bu durumda e, getirisi ve götürüsü çok dengesiz bir şekilde dağılabilir. Bu sadece batch size için değil aslında. Bütün hiperparametreler için. O yüzden önemli bir nokta batch size e, hiperparametresi arkadaşlar. E, ne anlam ifade ettiğini öğrendik. Nereden okuyacağımızı öğrendik. Formülünün ne olduğunu öğrendik. E, artık e, bundan sonra batch size'ı da yine fit yapımızın içerisine dahil ederiz. Genellikle böyle sekiz, işte on altı, otuz iki, altmış dört gibi e, sayılar kullanılıyor. E, biz de şimdilik onları kullanalım. Yine optimizasyon sorunları üzerine konuşurken de batch size'ın optimal düzeyi ne, ne olur, ne olması gerekiyor? Bununla ilgili konuşabiliriz arkadaşlar. E, umarım anlatabilmişimdir. Batch size hiperparametresi de bu şekilde işliyor ve bize bunu gösteriyor arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.